Evet, buyurun. Genetik. <laughs> Aslında nüfus patlamasını engelliyor belki sizin seçiminiz.
Şimdi cinsel tercih bence e, zevk işi değildir.
Türkiye'de bunu.
Yani e, bu bakkaldan almazsınız bunu. Gidip seçmezsiniz. Siz neyseniz osunuzdur. Erkekseniz erkeksiniz, biraz önce de söyledim. Kadınsanız kadınsınızdır. Bunları içteki duygular ve bence genler tayin eder. Yani genleriniz bir erkekse erkeksinizdir.
Hı hı. Şimdi hep şey diye de tartışılmıştır. Yani eşcinsellik bir hastalık mıdır, bir seçim midir işte.
Evet. Bu zaten kanıtlanmıştır. Yani eşcinsellik demeyeceğim. Bu tür şeyler kanıtlanmış, kesinlikle genetik. Yani bir insan daha ilkokula gitmeden bu duyguları taşıyamaz bence. Yani tabii o zaman seçemezsiniz.
Genetik ama o zaman
Yani ben eşim
yani atalarınızdan birinin de eşcinsel olması gerekiyor. Öyle bir
o kadar o kadarını bilemeyeceğim ama tabii ki Allah'a karşı sorumluluklarım var. Ama şunu da biliyorum ki dünyaya yüz kere gelsem ben yine kadın olmak isterim ve kadınlığımdan çok memnunum, mutluyum. Eğer zaten e, kendi içimdeki duyguları seçmeseydim, kadın olmasaydım ben zaten şu anda çok iyi bir işim olurdu. En az iki yüz milyon maaşım olurdu ve ben çok çok iyi bir durumda olurdum. Yani.